Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet İnşallah. Bugün P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Önce hadi başlayalım. Öncelikle iki tane sandık açacağım. Askeri sandık ile kaliteli kapı sandığı açacağım. Açılmıyor. Hmm, bende var. Hmm. Arkadaşlar kendim de açacağım. Bence bu daha iyi. Aynen bu daha da yakışıyor. Bakalım başka başka neler var. Başka şu yakışıyor ya. Bende de bu setler var. Ee, e, paraşüte bakalım bir. Paraşütüm var mı? Varmış. İndirelim hemen. Cadılar Bayramı paraşütü. Çok güzel paraşüt arkadaşlar. Ve bir tane daha açıyorum. Bu da benden size gelsin. Size açıyorum bunu. Bende vardı ama olsun, çok güzel. Hemen şöyle klasiğimizi açalım. Arkadaşlar dört ve bir açacağım. Sana olan aşkımla bu kimseye söylemem. Arkadaşlar ben yeni bir karar aldım. Ee, ben aktif olamayacağım pek. Ben pek aktif olamayacağım, o yüzden iki günde bir video yapacağım. Şimdi hemen ayarlarımı ayarlayacağım. Şunu biraz büyük. Şunu şöyle şuradan şöyle yap. Çizgi falan biraz fazla oldu. Tamam. Tamam. Şuraya. Tabanca buraya. Dürbün böyle. Bu taraf böyle. Zıplama böyle. Bu da böyle. Bu böyle. Tamam. Kontrol E. Çantayı şöyle. Tamam arkadaşlar, kontrollerimiz böyle. Arkadaşlar bakalım ne kaçıncı olacağız. Gördüğünüz gibi ben renk seferim arkadaşlar. Kapı açılıyor arkadaşlar, rüzgar baya fazla burada. Aa, ben şey yanlış yapmışım. Burayı neyiz olacak?
Ya bu şakacıysa uğraşamam. Video çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum videoyu. üç dakika oldu bile. on dört dakika yaptım. Bu arada arkadaşlar şurada ee, şöyle şunu şöyle birazcık daha büyüt. Tamam. Atla tırman nerede atla tırman? Atla tırman yok mu? Tamam o zaman dikiz ateş yapalım. Genel dikiz ateş aç. Atla tırman yok mu ya? Bana atla tırman lazım. Ya. Uzun süredir P U B G Lite oynamıyorum. O kadar söz veriyorum. Arkadaşlar P U B G Lite silip indirince kontrollerini siliniyor ya. Buna bir çare yok mu? Bir an silaha benzemiyor mu? Silaha benzedi. Çok da değişik bir silah. Bu arada arkadaşlar silah yok. Atlatırma yok galiba. Lite'da bu easy ya bu arada. İkisine de aha bu easy. Lite'da bayağı easy. Aa, düştük ya. Abi Lite'ı uzun süredir oynamıyorum. Unutmuşum. Bot sesi var. Dur.
Enemy!
Ben bunu şimdi alırım bu arada.
Enemy down! Enemy down!
O adamda M dört var. M dördü A K mi severim. Ben de kısa çikeli atacağım ya ben. Kısa çiklerin zaten bana çok bir etkisi olmuyor. Aha. Yine botlar sıkıyor. Her yerde bot var. Neden?
Enemy! Enemy down!
Burada botlara bayağı bir mermi sıkmanız gerekiyor bir de. O da ayrı bir şey. Bu arada öleceğim. Kimse yok. Bomba şurada kalsın. Biri buradalar. Buraya yapacağım. Adamlar çıkarıyor. Arkadaşlar şimdi e, dört x A K'ye tak. Çünkü A K. Çünkü bu oyunda silah sekme ihtimali çok yüksek. Ve video on dakikayı geçiyor.
Enemy! Enemy down!
Sekmiyor. Çok mermi bulmak lazım. Ben mermi. Olur mu? İki katı ne diyorsunuz? Olmadı. Bir tane bot vardı. Nerede? Bu, bu değil. Şurada şurada. Nerede? Video kaydını nerede alacağım ben? Şuraya mı? Ben de nasıl Şavunda, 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 Bakın. Gördünüz mü? Küçük yerlerde bayağı bir bot var. Neyse ben de çok
Enemy! Enemy down!
Allah'ım kör. Ben çok yukarı almışım. Biraz şöyle getireceğim. Tamam çık bana ne?
Video dokuz dakika oldu. on dört dakika yapacağım. O yüzden maç bitmeden kapatabilirim. Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu keseyim. Ben biraz loot yapayım, bir son on on bir. Ben bir son iki üç kişi kala video açayım. Nasıl fikir? Tamam, siz de beğendiyseniz o zaman öyle yapalım. Evet arkadaşlar, son kişiyi de öldüreceğiz. Yapacağım mı? Ne tuttum ben? Yes.
Enemy down.
Evet arkadaşlar, güzel bir win daha aldık. on beş kilo güzel bir win. on beş kilo güzel bir win aldık. Bir tane bunu atalım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ee, hep altı yetmiş sekiz mi? Güzel geldi lan. Güzel geldi arkadaşlar. Bakalım ben Aa, I D kartım varmış. Şimdi değiştirelim bana kartı. Hadi sizin için açıyorum ama reklam gelecek şimdi. Evet arkadaşlar, açtım bakalım. altmış mı? İyi. Geri döndükten sonra bu da güzel. Daha bir sürü şey var. Yine buradan bunu alalım. Arkadaşlar on beş dakika izletemedim çünkü on beş dakika için yüz bin miydi, bin miydi neydi? Bay, ondan fazla şey olmamız gerekiyor ve otuz üç seviyede olduk. Alalım. Çünkü arkadaşlar e, bin aboneden veya on bin abone miydi neydi? Fazla abone olmam gerekiyor. Evet cidden. E, on beş dakika hiç çekemiyorum. Ama bedava verdi. Hadi şunları da açıp videoyu kapatayım. Ama arkadaşlar bu ne? Ya cidden bu ne işe yarıyor? Bende iki tane var. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videomuzdan da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.